Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni WARTUNE Ultra videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta Perşembe günü WARTUNE Ultra'ya başlamıştık. 2.5 sürümüyle, 3. nesil peri ile. <laughs> Ben büyütme yapamıyor muyuz? Yepyeni bir maceraya atılmıştık arkadaşlar. Biliyorsunuz birçok muhabbetler oldu işte. Niye Reborn'u bıraktınız? Niye böyle oldu falan filan. Arkadaşlar artık onlara cevap vermek istemiyorum. Sıkıldığımdan dolayı, keyfim öyle istediğinden dolayı, yani nasıl anlamak istiyorsanız öyle anlayın. Şimdi arkadaşlar bir kutu açılımı yapacağım. Bayağı bir elmas vardı. Elması harcadım. Nerelere harcadım inanın bir fikrim yok. Burada elmas çok çabuk bitiyor. Çantamızın son hali de bu şekilde. Önceliğimiz peri olduğu için arkadaşlar hani peri malzemelerini nereden gelirse almaya çalışıyorum. Ondan dolayı bugün 70 level oldum ve 70 benden başka 70 level olan yok. En yakın arkamdaki 67-66 level. O da Murat arkadaşım. O da bugün yine 68 bandını geçer. İki tane 60 epiyim var. Bir tane 60 normalim var. Özür dilerim. 3 tane 60 epiyim var. Bir tane 70'lik direkt bunu aldım 2500 labirent parasına. Çünkü mantıklı geldi ve bunu yanlış almıştım. Herkes bunun beceri öfke tüketimini %7 düşer. Yani bunu alırsan daha iyi diyordu. Bu biraz daha şansa bağlı olduğu için bunu aldırmadılar. Aynı şekilde şurayı da 2500 labirent parası biriktirdikten sonra orayı da aynı şekilde almayı düşünüyorum. Artı 6 bastım zaten daha yeni olduğu için. Savaşma gücümün son halde bu şekilde 136.323. Şurada ufak tefek bir kutular var arkadaşlar. Bunları sizlerle birlikte açmak istedim. Daha doğrusu bunları son kalan takastaki işte ufak tefek incidir. Neydi onun adı? Nitelik parçasıdır. Ha, peri ile ilgili olan bütün her şeyi almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü benim buraya asıl gelme nedenim 3. nesil periyi görmek. Ha, bu 6 ay sürer, 1 yıl sürer. Orasını bilemem. Belki daha da kolaylaşır. Belki daha da az sürer. Orasını bilemem. Şimdilik buradayız ve zevk alıyorum. Zevk aldığım bir oyunda da oynamak gerçekten de daha iyi hissettiriyor beni yani açıkçası. Öbür tarafta mesela giriyordum. Elması yatır. Bak ekrana, bak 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 çık. Yani rakip yok, bir şey yok. Sarmıyordu. Burada tamamen bir yenilik var. Hemen şu 500 kutumuzu açalım.
Hatta 100-100 açalım. 174 kötü attı. Çünkü iki katına yakın atarsa çok iyi oluyor. Bu daha da kötü. Hatta bunu direkt açalım. 300'e 544 tane attı. Şunları da açalım. Şu dursun. Şuna da altın alıyorum arkadaşlar. Karakter şu onur seviyesi. Bunu 40 yapacağım arkadaşlar. 40'ta bırakacağım. Çünkü zaten şey alıyorum buna 100 tanesine marketten. Neydi o zımbırtının adı? Ha, şunu da basalım. Şundan alıyorum arkadaşlar. Nal mı diyorsunuz buna? Canavar özü alıyorum. Yani bundan alıyorum. Başka bir şeye basmıyorum. Şuradan takas kısmına gelelim. 889. Arkadaşlar bunların hiçbirisini almadım. Bilmiyorum bunları niye almadım. Özellikle mesela şunları alma dediniz. Aslında bunları almak mantıklı değil mi? Artı 32 tane binek yani çok da güzel savaşma gücü verir diye düşünüyorum. Daha 4 günü var. Çoğu kişi alma diyor. Hani neye göre alma diyor bilmiyorum. Artı 10 veriyor mesela şurada 2 tane. Hatta bunların hepsini alabilirim. İşin açığı. Mesela şunu aldım artı 22 tane. Bunu aldım. Bunları aldım. Yani duruma göre belki de full kafam eser hepsini alırım arkadaşlar. Ama önceliğimiz dediğim gibi yine diyorum yine diyorum. Şunları falan da full aldım. Burada alabileceğim pek bir şey yok. Şu var aslında ejderha kristali. Bunun da etkinliği falan geliyormuş herhalde. Şundan ve mesela almak mantıklı. Şunu bir kere fullleyeceğim arkadaşlar. Şu 8 tane şunu bir alalım. Bunu bugünkü videomun altına yazmışlar da o yüzden alıyorum. Yani inciyi alabildiğin kadar al çünkü ilerleyen zamanlarda o kadar vermeyecek demiş o arkadaşımız. Umarım öyledir. Senin sözüne inanaraktan bunları alıyorum arkadaşım. Şunu da 250. Onu da alalım. Yıldız kırığı parçası. Şunu da alacağım hemen. İki tane de buradan alınca ne olmuş oldu? Bayağı bir ilerledik herhalde. 4 tane mi kalıyor geriye? Aynen. Şundan da 4 tane takaslayacağım arkadaşlar. Hiç acımayacağım. Umurumda değil. Şu anda belki bana kızacaksınız. Yanlış yapıyorsun işte falan filan, o elmas öyle mi harcanır? Arkadaşlar isterse 100 bin lira gitsin, isterse 500 bin lira gitsin. Hiçbir şey umurumda değil. Benim buradaki keyfim ya. Keyfim böyle olmasını istiyor. Yani kötü yorumlarınızı istemiyorum arkadaşlar. Eleştirin ama deyin ki yani kibarca, kırmadan. Yani sevmiyorsanız beni sevmeyebilirsiniz. Ben herkes sevsin, beğensin, güzel yorumlar atsın diye de beklemiyorum. Ama gurur kırıcı, ailevi değerlerime hakaret edici bir şey yazmayın arkadaşlar. Bakın bu konuda çok hassasım.
Lütfen ona göre davranalım. Beğenmiyorsanız dediğim gibi direkt çıkabilirsiniz. Engelleyin, kanala girmeyin. Ne bileyim, kimseye silah zoruyla <laughs> izletmiyoruz arkadaşlar. Bu benim zevkim, bu benim oyunum. Ha, ben çoğunuzun sözünü dinliyorum. Nasıl? Oyun bilgim Wartune'de yok. Fazla yok. Ne diyor? Mesela yorum diyor ki adamın bir tanesi demiş ki askerlere şey bas, algı bas. Ben şimdi bunu askere algısı ne bilmem ne araştır araştır sonunda buldum, buradaymış. Mesela bunu 6 levele bastım, çok da güzel savaşma gücü verdi bana. Bilmiyorum. Bunu böyle şeyleri söylerseniz daha mantıklı. Ha, tutup da sen niye onu aldın, yanlış aldın. Yani durum bu. 200 taneyi açalım arkadaşlar. Yine çok düşük çıktı. Yani bir 400'ün üstü olsaydı sanki beni tatmin ederdi diye düşünüyorum. Hemen şunu direkt maksimum yapalım. 362 ve 30K'yı görer mi? Görmedi. Ama göreceğine inanıyorum. Şuradan potansiyel yokmuş. Onu da harcamışız. Ay anasını. Son durumumuz arkadaşlar, yani 9 günde maksimum bu kadar alabildim. Hani elmas da verdim. Bayağı da şunlara da verdim. Bunlara da verdim. Yani 9 günde bence gayet iyi. Çünkü gördüğüm her yerde aldım bunları. Bir elması aldım, 10 elması aldım, 100 elması aldım. Ve almaya da devam edeceğim arkadaşlar. Bırakmak yok. 6 tane var mesela. Hemen şey, özür dilerim. 4 tane var. 2 taneyi de hemen şu marketten birleştirebiliyoruz. Bunu görmüştüm. Nerede bu? Yıldız gözyaşı. Heh. 2 tane olması lazım. 2 tane değil mi? 4 tane mi alabiliyorum? 4 tane mi alabiliyorum? 50, 100. Tümünü birleştir desem ne olur? Acaba fazla mı olur? Fazla olursa ne olur? Muhteşem. 8 tane arkadaşlar. Ben 6 diye hesaplamıştım. Yanlış hesaplamışım. 2 tane bundan kaldı arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Gizem <laughs> şimdi oyunu ne ara öğrendiğinde işte bize öğretiyor falan filan demeyin arkadaşlar. Az çok hani biliyorum. Öğrettiniz. Sağ olun. Var olun. Destekliyorsunuz da. Destekleyen arkadaşlarım da var. Öncelikle onlara çok teşekkür ederim. Facebook üzerinden ulaşanlar var. WhatsApp'tan yazanlar var. Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten de bu oyunun en ince ayrıntısına kadar öğretmek için yazan arkadaşlarım da var. Onlara abilerim var, kardeşlerim var. Onlara da çok teşekkür ederim. Boss konusunda da combo yapmayı <laughs> öğrendim arkadaşlar. Ha, bazen bir iki defa elimden <laughs> kaçıyor ama daha da iyi olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bu sırada dediğim gibi fazla da video çekemiyorum. Yetişemiyorum yani arkadaşlar. Bu oyun haricinde benim de biliyorsunuz bir hayatım var. Ondan dolayı elimden geldiğince fırsat bulduğumca video çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çabalıyorum arkadaşlar. Umarım keyifle izliyorsunuzdur.
Şimdi son durumumuz ne oldu? Arkadaşlar ben bu oyun için <laughs> inanır mısınız artık not defteri tutmaya başladım. Hatta şunları bir şuraya bir not almak istiyorum. 255 tane nitelik parçası lazım bize. 255 nitelik parçası yazıyorum. Çünkü acayip derecede karışık. Ya ben bu oyunu hala alışamadım ya. İki tane de şey lazım. Bunu aydınlık kristal mi diyoruz? Yıldız gözyaşı diyelim. Çünkü bazen ben burada farklı bir şey konuşunca WARTUNE seyirciler diyor ki bu ne anlatıyor ya? Bu ne alaka? Aynı canavar özü nal dediğim gibi. Ben onu nal diye biliyorum arkadaşlar. 2013-2014'te onun ismi naldı yani. Yıldız tozumuz da arkadaşlar hemen hemen 312 tane mi? Aynen. 312 tane tozumuz eksik. Başka nerelerden alabilirim diye şöyle bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Buradan şansımız yok arkadaşlar. Buradan bize hiçbir cacık düşmüyor maalesef. Bakın şuradan bir tane almıştım 3000'e. Bir tane daha alırız. Pazar gecesi. Şuradan bir tane daha alırız. 9 yaparız orayı. Aynen 9 yaparız. Şunlara hiç girmedim. Güzel de savaşma gücü verirdi aslında. Şunlar falan çok güzel iş yapardı ama neyse. Ha bak şunları da alıyorum arkadaşlar. Yani buradan bunları da almamazlık yapmıyorum kesinlikle. Şunları falan full alıyorum. Ondan sonra inciyi buradan almıyordum. İnciyi Peri Adası'ndan kestiklerimden alıyordum. Yani şunları da alacağım arkadaşlar tabii ki de. Hatta 1, 2, 3, 4, 5 tane daha alayım. Düz rakam olsun. Ne yaptı? 250 tanesini bulduk. 250 tane parçamız kaldı. Başka takastan şöyle alabileceğimiz, eğer ki hani kardeşim sana bu lazım kesinlikle al dediğiniz bir şey varsa, mesela şunları al diyorsanız hemen alayım arkadaşlar, sorun değil. Hani ama değecek mi? Bana onu söyleyin. Bu 300 taneye bu değer mi? Mesela ben bunu hesapladım. Şuradan şunu almak bunlardan 10 katlı iyiydi. Veya bunların hiçbirisini almadım. Bunların hiçbirisi de yok bende. Da buradan onları alacağıma direkt şu kutuyu alsam daha mantıklı. Çünkü zaten mesela şurada 150 yazıyor kaska. Şey kıyafete. Şuna 300 yazıyor. En azından buradan düşme olasılığı var diye düşünüyorum. Ardından daha takasımız varmış arkadaşlar. Daha takasımız varmış ama şunların hepsini aldık. Benim için burada önemli olan ne var? Ne var ne var?
Fazla mı aldık? Ne yaptık? Fazla aldık herhalde. Yok fazla. Neyse fazlasına da artık arkadaşlar zaten 4 günümüz var. Bunları alırım diye düşünüyorum. Veya farklı bir şey gelecek mi? Bu etkinlik bittikten sonra tekrar bu takas mesela aynı bu şekilde mi arkadaşlar? Reborn oynayan arkadaşlar için diyorum özellikle. Mesela bir Fashion Taş geldi veya fosil geldi. Fosil bineği. Hani bunu kullanmıyorsun. Bir dahaki etkinlikte bir daha geliyor. Farklı bir eşya veriyor. O şekilde mi acaba? Yoksa bu 4 gün 5 saat sonra bitince bu gidiyor. Atıyorum Savaş Lordu kalkanı yerine atıyorum kılıç kalkanı parçası mı geliyor acaba? Hani onu da belirtirseniz sevinirim. Onun harici başka da bir şey yok. Burası full. Burası önemli değil. Burası da önemli değil. Seviye tırmanma vesaire vesaire. Şurayı göstereyim arkadaşlar. Yani son durum bu şekilde. Hani Murat arkadaşımla birlikte devam ediyoruz. Bu şekilde de daha da iyi yerlere geliriz. Lonca seviyemiz ikinci sırada. Lonca gücümüz yine ikinci sırada. Aktif olmayanları atıyorum arkadaşlar. 10 saatin 12 saatin üstünde olanları atıyorum. Oyunun kuralı bu. Çünkü bizim de katkıya ihtiyacımız var. Girmeyen, aktif olmayan atılıyor. Çünkü 50 kişi alıyor klan yani. Yapacak bir şey yok. Burada kişisel onur arkadaşlar birinci sıradayım ancak bugün 70 olduğumdan dolayı keşke 70 olmadan önce 69 iken bir alan yapsaydım, 6K puan toplasaydım. Yani şimdi bu alan yani bugün 1K mı 2K mı ne puan ancak kasabildim. Çünkü karşıma 350-400K savaşma gücündeki insanlar geliyor. Bu biraz adaletsizlik yani, şu ünvana göre gelmesi daha mantıklı diye düşünüyorum da yapacak bir şey yok. Gelişene kadar bu şekilde. Kişisel çekicilik arkadaşlar buraya hiç <laughs> bakmıyorum. Yani burada alem manyak arkadaşımızı çekici yapmayı düşünüyorum. Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hatta ben bu arkadaşıma güzel bir gül atayım şu anda. Canavar ruhunda birinci sıradayım. İkinci sırada yine Murat arkadaşım geliyor. Peri savaşma gücünde birinci benim. İkinci alem manyak arkadaşım olacak. Bugün 28-29K yaptık burayı da. Yani arkadaşlar o da ikinci sıraya yerleşecek gece sıralamasında. Hatta şöyle de bir göstereyim. Sosyal bilgiler ve 27,5. Yani bayağı o da alışmaya başladı ve 126K oldu. Çok az bir farkımız var. Birlikte inşallah daha da iyi yerlere gideceğiz. Şöyle bir <laughs> ufak bir söz yazalım. Hop.
Şöyle bir daha gönderelim. Bir tane daha gönderelim. 3 tane gönderdik. Yeter. Diğerleri de dursun. Ha, bir tane de şey var. Tüm serverlar arası görsün diye. Bunu da yarınki Kahraman Savaşı'nda atmayı düşünüyorum. Tabii video çekebilirsem. Ha, ben sıralamada değilim. Orası <laughs> ayrı. İlk yüze giremedik. Ben savaşa da giremedim. Yani elemelere de giremedim arkadaşlar. Zaten giremezdim. İmkansız yani. Bu savaşma gücünde nasıl gireyim? Hani 10 günlük, 9 günlük şey o zaman Perşembe miydi? Yok, Cuma'ydı. Yani 8 günlük bir hesapla nasıl girilebilir? İmkansız. İlk yüze burada girmek imkansız. Burada da ne almamı düşünüyorum? Ben bir karar veremedim ama canavar ruhu yerine artma taşı almam bence daha şerefli diye düşünüyorum. Tabii bilemiyorum. Bu da böyle bu şekilde. 137.328 savaşma gücümüz var. Şunları falan filan basmayacağız. Ve perimiz arkadaşlar, etkinlik bekliyorum. Yani 197 full aldığım için bu şekilde. Daha da bassak ne yapar? 200 yani 7,5 yarısını geçer belki de. Yani anca o kadar olur diye düşünüyorum. Şans şey, astroloji mesela, orayı da göstereyim. Astrolojide arkadaşlar şu defansı çıkartacağım veya seal defansı. Çünkü serverımızda büyücü yok. Şunu takmayı düşünüyorum. Oluşturulan hasar %3 artar. Hatta burayı var ya sadece ve sadece 3 tane şey, özür dilerim, 5 tane pasif, 3 tane aktif, yani saldırı, bloke ve kritiği koymayı düşünüyorum. Kritik saldırıyı koymayı düşünüyorum. Hani bilmiyorum. Burada pasifler çok fazla işe yaradığı için böyle düşünüyorum. Belki yanlış düşünüyorumdur. Orasını bilemeyeceğim. Şurası arkadaşlar, inanın şu soket kısmında hiç şansım yok. Adam akıllı bir saldırı gelmiyor. Hani bunlar çok kötü, düşük. Yani ne desem boş. Olduğu kadar bu şekilde devam ediyoruz. Onun harici arkadaşlar sizlere başka ne gösterebilirim? Cennet perisi ünvanı vesaire. Bütün ünvanlar da var zaten. Hani her şeyin ünvanı var çok şükür. Durum bu arkadaşlar. Sizleri tekrardan izlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.